Hi! Açı keşfettim. Bu dijital günlük işi benim çok hoşuma gitti. Evet. Sıkılana kadar yapacağım bunu. Bugün ne yapacağım? Biraz tesisat işlerim var. Şöyle bir şey aldım. Bunu açmaya çalışacağım. Bakalım, umarım başarırım. Nereye koyarsam bir şey olur ki? Bir dakika. Ay, düşüyor. Duşa koydum. Ya çok hamur duruyorum. Bu nasıl açılıyor? Çocuk kilidini açamamak. Evet. Bir dakika. Tabii ki açacağım çocuk kilidini. Sıkıp çevirmem gerek açılması için. Bunun kilidi biraz daha farklı bir kilitmiş. Bastırıp açılıyormuş. O, o sebeple yapamadım. Evet. Bunu açacağız şimdi. Ee, sıkmayın diyor ve yarısını boşaltacağım. Sıkmadan yarısını boşaltacağım. Ama yarısına geldim nereden anlayacağım ki? Ee, nereden anlayacağım ki yarısına geldiğimi mesela? Tamam, şurada bir yerde şu an. Okey. Görebiliyor muyum nerede olduğunu buradan? Evet. Bu böyle olmamalı ya. Neyse tamam. Şimdi Şimdi bekleyeceğiz. Bu hal olurken ben bir duş alacağım. Sonra da odamı toplayan Zo. Bu tişörtten nefret ediyorum. Çok kötü. Hard catch. Ben yani. Herhalde. Çöp poşeti boşaltmayı seviyorum. Döktüm. Evet. Çöplerimi atmaya gidiyorum. Acaba bir şeye ihtiyacım var mı ya dışarıdan? Bir daha çıkmayayım. Yok. Yok, başka bir şeye ihtiyacım yok. Ben ne çektim? Ne yaptım en son? Hiç hatırlamıyorum. Yemeğe çıktım. Yemek yemeye gittim. Sonra eve geldim. Çekmedim ya. Günlük zaten yani şu kapıyı bir kapatayım. Günlük dediğin her gün yazılmaz. İçinden geldikçe yazılır. Bu da o şekilde bir şeyler yapacağım. Okula gidiyorum. Para teorisi var. Para teorisine girmek istemiyorum ya. Geçemiyorum çünkü. Önce bir kombin göstereyim. Çekilir kılıyor okulu gerçekten. Giyiniyor durumunda olmak. Giyinmek durumunda olmak. Hmm. <laughs> Ha, süper.
Günaydın. Öyle bir rüya gördüm ki. Rüyamda fotoğrafçıydım ve e, sadece kadınların fotoğraflarını çekiyordum. Ve bir kitap oluşturuyordum. Foto dergi gibi bir şey oluşturuyordum. Falan aşırı orijinal gelmişti. Sonra uyandım ve yatmadan önce, hatta ben uyurken de açıkmış. Yatmadan önce izlediğim belgeselin tamam bununla ilgili olduğunu fark ettim. İşte orijinal değilmiş yani. Kocaman bir hayal kırıklığıyla uyandım bugün. Of.
Güneş olunca bunu güzelim.
Bir tane daha, bir tane daha.
Tamam. Bunu durduralım mı?
Video çekiyorum.
Video mu?
<laughs> Ya ışık işte. Bir dakika tamam.